Buyurun.
Yani ne yapacağız peki? Buraya bizim bu taraflara bir baz istasyonu getirseniz.
Şöyle aktarayım ben size. Zaten o civarlarda baz istasyonu var. Bunun dışında sınır dışına çıktığınızda veya sınıra yakın olduğunuzda baz istasyonları karışabiliyor. Yani o an telefonunuz hangi cihaza, baz istasyonuna daha yakınsa ondan sinyal alıyor.
Efendim?
Cihazınız o an hangi baz istasyonuna yakınsa ondan sinyal alıyor. Yurt dışındaki bir GSM operatörüne daha yakınsa ondan sinyal alır. Bunun dışında da o tarife üzerinden ücretlendirilirsiniz yurt dışı tarifesi üzerinden.
Hatay'a geçiyorum, Suriye'den çıkıyorum. Belki de 100 kilometre geliyorum bu tarafa ama yine Suriye yazıyor. Yani şebeke Suriye çekiyor.
Evet. Yine yakın olduğu için, evet yakın olduğu için oradan sinyal alıyor.
La ama Hatay daha yakın. Yani Hatay hemen dibi.
Sizi anlıyorum fakat o civardaki baz istasyonuna cihaz daha yakın olduğu için ondan sinyal alıyor.
Şimdi Avea var bizim arkadaşta, Avea çekiyor.
Evet. Bu şekilde o konuda herhangi bir işlem gerçekleştiremiyoruz.
Yani Turkcell daha büyük bir iş yeri.
Sadece hattınızı yurt dışı aramalarına kapatabiliriz dilerseniz.
Ama beni arıyorlar sürekli, nasıl olacak yani?
O zaman dikkat ederseniz bu tür konulara şehir içindeyken görüşme yaparsanız daha sağlıklı olur. Çünkü oradan arama yaptığınızda hangi baz istasyonu yakınsa ondan sinyal alınır. Buna istinaden o şekilde ücretlendirilirsiniz.
Efendim? Alo.
Yurt dışı tarifesi üzerinden ücretlendirilirsiniz diğer şebekeden sinyal alındığında. O konuda herhangi bir işlem gerçekleştiremiyoruz biz. Sadece hattınızı yurt dışı aramalara kapatabiliriz buradan.
Yani biz şimdi köyden konuşsak muhtarla böyle bir yazıyla imzayla toplasak baz istasyonu gelmez mi köye?
Baz istasyonu yok mu şu an orada?
Bizim köyde koymamış, Suriye'ye koymuş, orada Suriye çekiyor. Her tarafta Suriye çekiyor. Yani onlar büyük yapmış, tepeye koymuşlar büyük. Yok burada baz istasyonu yok.
Kontrol ediyorum ben. Bulunduğunuz bölgeyi rica edebilir miyim? Hangi bölgedesiniz?
Hatay Camusayna köyü.
Kontrol ediyorum ben.
Yani var petrol istasyonlar var, bes baz istasyonu yok.
Evet. Ben buraya not olarak gireceğim.
Lütfen Rabia Hanım buna böyle bir yardımcı olun bize ya. Bütün köy halkı Turkcell kullanıyoruz. Yani istemiyoruz şimdi Ave'ye geçmeyi.
Abi orada çekiyor mu?
Ave'ye çekiyor, hem çok full çekiyor, 7 çubuk. Biz Turkcell çekmiyor. Yani çekiyor, Suriye çekiyor. Suriye Turkcell'i çekiyor.
Evet.
Bu da çok kontrol gidiyor.
Kullandığınız cihazın modelini rica edebilir miyim?
Efendim?
Hangi cihazı kullanıyorsunuz marka olarak? Hangi telefon kullanıyorsunuz?
Telefon. Alo.
Telefon markasını rica edebilir miyim? Hangi telefon markasını kullanıyorsunuz?
Nakyo, Nakyo.
İsim soyisim rica edebilir miyim sizden?
Ömer
Evet.
Yıldız.
Yıldız. Kontrol ediyorum. Sadece Avea mı var orada? Vodafone var mı?
Avea var, Dilsim var. Dilsim gerçi değişti şimdi. Videfon oldu. Videfon var. Belki de başka hatlar da vardır ama bilmiyorum.
Evet. Daha önce problemi yaşıyor muydunuz?
Ey bu Suriye hat şebeke sistemi kurulduktan sonra sürekli bu şikayetleri alıyoruz yani. Sürekli böyle şikayet oluyor köyde.
Anlıyorum. Ne zamandan beridir oraya şebeke kuruldu?
Suriye'ye.
Evet.
Vallahi bilmiyorum ama gene 3 yıl oldu tahminimce. 3 yıldır var çünkü.
Adresinizi rica edebilir miyim?
Baba annem çağırıyor. Bir dakika oğlum. Alo.
Adresinizi rica edebilir miyim?
Baba. Bir dakika oğlum ya. Camuzayna köyü.